Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları serisinin 59. bölümünde Karekök Yayınları Geometri Zoru Bankası'ndan bir analitik geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABC'de bir kare A noktası 1,0 ve B noktası 3,0 olmak üzere y eşittir 2x artı 6 doğrusu E noktası etrafında saat yönünde alfa derece döndürüldüğünde kareyi eşit alanlı iki bölgeye ayırmaktadır. Buna göre tanjant alfa kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere burada A noktasının 1'e 0 ve B'nin 3'e 0 olduğunu söylediğine göre OA uzunluğu gördüğünüz gibi 1 olmuş oluyor. B noktası da 3'e 0 olduğu için buradaki AB uzunluğu 2 oluyor. Yani karenin bir kenarı 2 olmuş oldu. Daha sonra bu doğrunun eksenleri kestiği noktaları da bulalım. Örneğin burada bu doğruda x gördüğünüz yere 0 verdiğinizde x yerine 0 verirseniz gördüğünüz gibi y eşittir 6 olmuş oluyor. Y'ye 0 verdiğinizde de x uzunluğu eksi 3 olmuş oluyor. Yani bu E noktası eksi 3 noktası olur. Yani x eksenini kestiği nokta gördüğünüz gibi eksi 3. Y eksenini kestiği nokta da 6'ymış. O yüzden bu mesafeleri de bulmuş olduk. Şurası da gördüğünüz gibi EO uzunluğu 3 olmuş oldu. Daha sonra biz biliyoruz ki herhangi bir karede veya bir dikdörtgende de olabilir bu. Köşegenlerin kesim noktasından geçen doğru kareyi veya dikdörtgeni iki eşit alana böler. Yani ben bu karenin köşegenlerin kesim noktasını şöyle gösterirsem, yani ağırlık merkezini şu şekilde gösterdiğimde eğer bu bize verilen doğru bu noktadan geçerse, yani ağırlık merkezinden geçerse alanı iki eş parçaya böler. Dolayısıyla bu şekilde geçmiş oluyor. Bu sayede de ne olmuş oluyor? Alanları iki eşit parçaya böleceği için aynı zamanda bakın buradaki uzunlukla buradaki uzunluk eşit olur. Buradaki uzunlukla buradaki uzunluk da eşit olur. Zaten alanlarda gördüğünüz gibi simetriden dolayı kareyi iki eşit alana bölmüş olur. Daha sonra bize soruda bu doğrunun neyi soruyor? Bize verilen doğru gördüğünüz gibi döndürdük. Saat yönünün tersinde, yani pardon saat yönünde alfa kadar döndürdük. Buradaki alfa dersek oraya alfanın tanjantını bize soruyor. Şimdi bu tanjantı bulmak için önce ben şurada gördüğünüz gibi şu açıya da ben beta dersem tanjant alfa artı beta'yı şuradaki dik üçgene göre ben zaten ne olduğunu biliyorum. 6 bölü 3'ten gördüğünüz gibi bu tanjant alfa artı beta zaten 2'dir. Daha sonra tanjant beta'yı da biliyorum aslında. O da şöyle. Bir kere karenin ağırlık merkezini bulduğumuza göre karenin ağırlık merkezinden AB'ye bir tane dik indirdiğimizde burayı iki eş parçaya bölecek. Gördüğünüz gibi buralar 1 1 olur. Bu ağırlık merkezi olduğu için bakın burası da 1 olur. Toplamda burası 2 olduğu için ağırlık merkezi tam orta nokta olduğu için gördüğünüz gibi şu mesafede 1 olmuş oluyor. Dolayısıyla ben şurada bir dik üçgen oluştuğunu gördüm. Gördüğünüz gibi burada oluşan dik üçgene göre ben artık tanjant beta'yı da yazabilirim. Buradaki uzunluğumuz toplamda 5 birim oldu. Dikey uzunluğumuz da 1 olduğu için tanjant beta da gördüğünüz gibi 1 bölü 5 oldu. Bu ifadeleri yazarsak tanjant alfa artı Tanjant alfa artı beta eşittir. Gördüğünüz gibi 6 bölü 3'ten 2 olmuş oluyor. Aynı şekilde tanjant beta'da gösterdiğimiz yeşil dik üçgene göre karşı bölü komşudan 1 bölü 5'ti. Dolayısıyla tanjant alfa artı beta'nın formülünden düzenlediğimde ben buradan tanjant alfayı çekebilirim. Tanjant alfa artı beta'nın formülünü açıyorum buraya. Toplam formülüne göre tanjant alfa artı beta'nın açılımı tanjant alfa artı tanjant beta, o da gördüğünüz gibi 1 bölü 5 bölü 1 eksi tanjantların çarpımı, yani tanjant alfa çarpı 1 bölü 5 olmuş oluyor. Tanjant alfa bölü 5 olmuş oldu. O da eşittir gördüğünüz gibi 2 olduğunu söyledik. İfadeyi düzenlersem, yani üst tarafı ve alt tarafı payda eşitleyip düzenlediğimde gördüğünüz gibi 5 tanjant alfa artı 1 bölü 5. O bölü 5'i yazmayacağım. Ters çevirip çarpınca zaten paydalar sadeleşiyor. Alt tarafta da payda eşitleyip yazarsam 5 eksi tanjant alfa gördüğünüz gibi eşittir 2 oluyor. İçler dışlar yaptığımda 10 eksi 2 tan alfa eşittir 5 tanjant alfa artı 1 olur. Tanjant alfayı diğer tarafa gönderdiğimde 7 tan alfa eşittir gördüğünüz gibi 9. Tanjant alfa da buradan 9 bölü 7 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız A seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki Zor Geometri Soruları serisinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.